Merhaba değerli izleyen. Bugün Antalya'nın İbradı beldesine bağlı Ormana e, beldesindeyiz. Burada ne var? Burası Toros Dağları'nın hemen e, eteğine kurulmuş küçük şirin bir belde. Buranın özelliği arkamda da gördüğünüz gibi düğmeli evler dedikleri evlerle e, anılıyor. Nedir bu evlerin özellikleri? Burada gördüğünüz gibi sedir ağaçlarıyla e, bir karkas örülüyor ve aralarına taş dizilerek evler yapılıyor. Kesinlikle çimento veya başka bir bağlayıcı madde bulunmuyor. E, biz buraya geldiğimizde Antalya'da hava herhalde kırk dereceye <laughs> yakındı ve aşırı derecede bir nem vardı. Ama şu an burası çok güzel. Antalya'nın o sıkıcı, boğucu havasından uzak güzel bir gün geçirebileceğiniz bir yer. Gelmenizi tavsiye ediyoruz. Ormana beldesinde düğmeli evlerde e, geziyoruz ormana içerisinde. Gördüğünüz gibi böyle bir evde kalıyoruz. Biz geldiğimizde buradan bir rezervasyon yapıp yer ayırttırdık kendimize.
Şu anda Beyşehir'deyiz. Sabah İbradi'den çıktık. Ee, İbradi Beyşehir arasında e, navigasyona yazdığınızda yaklaşık bir saat yirmi üç dakikalık bir yol gösteriyor. üç tane alternatif yol var. bir saat yirmi üç dakikalık yoldan gelirseniz eğer Toros Dağları'nın manzarasıyla, eşsiz güzel bir manzarasıyla yaklaşık bir saat yirmi üç dakikalık bir yolculukla Beyşehir'e geliyorsunuz. Şu an Beyşehir'de Eşrefoğlu Camii'nin önündeyiz. Bu caminin özelliği şu, yaklaşık bin iki yüzlü yıllarda Eşrefoğlu Beyliği tarafından yapılmış ve içerisindeki ahşap e, direklerle yapılan en büyük cami olma özelliğine sahip. Az önce söylediler. E, şu an içinde bin beş yüz kişi aynı anda e, ibadet edebiliyor diye söylediler. Yani o günkü şartlarla büyük yapılmış bir cami. İşte bu caminin girişi gördüğünüz gibi. E, Eşrefoğlu da e, Selçuklu'nun son zamanlarında Uç Beyliği yapmış bir beylik. Eşrefoğlu Beyliği. Bu cami oradan, o zamandan kalma bir cami. Evet, şimdi Eşrefoğlu Camii'nin içerisine giriyoruz. Yine Selçuklu zamanından kalma güzel Çinli işlemeleriyle bezenmiş bir giriş var gördüğünüz gibi. Evet, dediğim gibi ağaç sütunlarla yapılmış, ağaç oymacılığı da yapılmış çok güzel bir cami. Şu anda UNESCO geçici tarihi UNESCO miras listesine alınmış bir camiymiş. O şekilde söylediler. Tamamen ahşaptan yapılmış bir cami.
Evet. Şuradaki ağacın üzerine çizilmiş ya da yapılmış, işlenmiş dualar, motifler görüyorsunuz. Evet. Şimdi cami, caminin minberine geliyoruz. Hepsi bir ayrı sanat eseri gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aynı zamanda caminin hemen yan tarafında Eşrefoğlu Seyfettin Süleyman Bey ve ailesinin türbesi de bulunmakta. Şu anda Isparta'ya bağlı Kuyucak köyüne geldik. Burası lavanta köyü diye anılıyor. Gördüğünüz gibi her yerde lavanta çiçekleri var. Burada bir sektör oluşmuş. Karşı tarafta da görüyorsunuz. Bakın bugün zaten pazar. E, acayip bir kalabalık var. Sektör nedir? E, hem lavantadan üretilen minimum ürünleri satıyorlar. Aynı zamanda da resim çekmek isterseniz de özel yerler hazırlanmış. O özel yerlere, yerlere gidip e, belirli bir ücret karşılığında ya da oradan bir ürün alma karşılığında e, fotoğraf ve video çekebiliyorsunuz. Biz de geldik. Burada şimdi bu lavanta bahçelerinde geziyoruz ve sizler için çekiyoruz burayı. Güzel bir yer. Yani gelinebilir. Tavsiye mi derseniz evet tavsiye ederiz ama yine dediğim gibi pazar günü çok kalabalık. Hafta içi gelmekte fayda var. Kuyucak Köyü.
Merhaba değerli izleyen. Bugün Burdur'a bağlı Salda ilçe köyünün Salda Gölü'ndeyiz. Hepinizin de bildiği gibi burası Türkiye'nin Maldivleri diye söyleniyor. Gerçekten öyle. Şu an bulunduğumuz noktadan da gördüğünüz gibi e, gölün kenarında bu üzerinde oturmuş olduğum kayalar da dahil olmak üzere beyaz bir kum var ve kayalarla e, kıyıda su birleştiğinde mavinin değişik tonlarını görüyorsunuz. E, koyu mavi, açık mavi ve turkuaz olarak çok güzel bir görüntü e, var burada. Aynı zamanda biliyorsunuz basından da takip etmişsinizdir. NASA'nın da dikkatini çekmiş bu Mars'la ilgili olarak araştırmalarda e, dünyanın ilgisini çeken, dünyanın dikkatini çeken bir yer. Gelmenizi tavsiye ederiz.